Kıymetli dostlarım, öncelikle Çemişgezek'ten herkese selamlar. Bu güzel doğamızı lütfen çöplerle kirletmeyelim. Daha güzel bir Çemişgezek için lütfen çöplerimizi yerlere atmayalım. Doğasıyla, suyuyla, havasıyla ve her yönüyle güzel olan Çemişgezek'imizi çöple değil, sevgiyle güzelleştirelim. Sizleri seviyorum. Bugün çocuklarımla birlikte, Ada ve Yankı'yla birlikte doğamızda çöplerimizi topladık.
Görüşmek üzere. Değerli büyüklerim, Çemişgezek'ten herkese selamlar. Bugün babam ve kardeşimle yapmış olduğumuz çevre temizliğinde çevre temizliğinde babam çöp topladık. Ee, lütfen doğamızı pisletmek, çöp atmak yerine sevgi ekelim, sevgi büyütelim. Görüşmek üzere.
Kıymetli dostlar, sevgili büyüklerim ve sevgili kardeşlerim. Bugün Çemişgezek'te çocuklarımla birlikte doğada çöp toplamaya çıktık. Şu anda gördüğünüz her yerde dehşet bir şekilde çöp var. Biz de bilinçli bir toplum, bilinçli bir gelecek olarak çöplerimizi evlatlarımızla birlikte topluyoruz. Lütfen çöplerimizi doğaya bırakmayalım. Doğaya çöp yerine sevgimizi bırakalım. Teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum.